Gözler bir kez daha siber vatana çevrildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 46 ilde eş zamanlı yürütülen siber operasyonların detaylarını paylaştı. 5 günlük tatbikatın ardından nitelikli dolandırıcılık, yasa dışı bahis, çocuk müsteşenliği ve bilişim sistemlerine yasa dışı erişim gibi suçlara karıştığı tespit edilen 171 şüpheli gözaltına alındı. Tutuklama kararı verilen şüpheli sayısı 74 kişi olurken 15 kişi hakkında da adli kontrol şartı uygulandı. Operasyonlarla birlikte 16 milyar 603 milyon liralık mal varlığına da el konuldu. Şüphelilerin sosyal medya ve oltalama sistemleri üzerinden vatandaşları kazanç vaadi, düşük faizli kredi ve sahte ürün satışı gibi yöntemlerle tuzağa düşürdüğü belirlendi. Yasa dışı bahis sitelerine altyapı sağlayan, kumar oynatan, sahte belge hazırlayan ve mobil bankacılık üzerinden haksız kazanç sağlayan organizasyonlar da operasyonların hedefindeydi. İstanbul, Ankara, Gaziantep ve Bursa başta olmak üzere 46 ilde eş zamanlı baskınlar düzenlendi. Çok sayıda ruhsatsız silah ve dijital materyale el konuldu. Bakan Yerlikaya, siber vatanda güvenlik sağlamakta kararlıyız mesajıyla mücadelenin devam edeceğini duyurdu.